Çocuk oyunlarında zarlar var, böyle atıyorsun sonra e, piyonları ilerletiyorsun falan. Böyle oyunlar var. Şimdi bana kaç lazım mesela oyunda kazanabilmem için? beş lazım. Attım, beş geldi. Sonraki adımda kaç lazım? Elimin daha iyi gelmesi için. Attım diyelim altı lazım. altı geldi. Sonra bir daha attım. İşte bu sefer bir lazım. bir geldi. Ben ne istiyorsam o geliyor. yüz kere atıyorum. Ben ne istersem o geliyor. bin kere atıyorum. Ne istersem o geliyor. Milyon kere atıyorum. Ne istersem o geliyor. Burada artık bir tesadüfe yer kalma ihtimali var mı? Yok. Ne deriz burada? Ha, zar hileli deriz. Veya sen zara müdahale ediyorsun deriz. Bana dersiniz ki sen zara müdahale ediyorsun. Sen zarı istediğin gibi getirtebiliyorsun, konumlandırabiliyorsun. İşte kainatta biz de diyoruz ki zarda hile var, atomlarda hile var, hücrelerde hile var, organlarda hile var, atomların hareketinde, hücrenin hareketinde, kanın hareketinde, bitkilerin, hayvanların, dünyanın, gezegenlerin, yıldızların hareketlerinde hepsinde zarda hile var. Çünkü bu zarı işe yarayacak şekilde getiren bir ilim, irade, kudret ve tercih edici bir zat olması lazım. İşte biz buna Allah diyoruz. Allah da kendini bize öyle tanıtıyor. Şimdi böyle bir Allah'ı tanıdıktan sonra ona ibadet etmek, ona namaz kılmak, onun önünde secdeye gitmek, hayretinden ona böyle tesbih etmek, onun ismini anmak bize nasıl lezzetli gelir değil mi? Hiç erinecek, gücenecek bir şeyimiz olur mu yani? Haşa. Böyle şeref duyarız ya. Biz